Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Artık Mart ayı videolarına biliyorsunuz ki başladık ve aşk ilişki açılımıyla devam ediyoruz efendim. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi de birazdan sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Bakalım Mart ayında aşk ilişki durumunuzda ne var? Partneriniz nasıl bir duygu durumda? Size karşı hissi, düşünceleri nedir? Genel anlamdaki enerjisi nasıldır? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim kartlarımdan. Şimdi ben partneriniz niyetiyle karıştırıyorum sevgili oğlaklar ama siz de lütfen hem partnerinize hem de kartlarıma iyice bir konsantre olun. Bu arada evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa lütfen bu açılımı izleyip dinleyin. Çünkü dediğim gibi bu açılım ilişkisi olanlara özeldir efendim. Şimdi herkes partnere konsantre olduysa hemen partner duygu durumunu anlatan 3 tane kart çekiyorum. Daha sonrasında bir 3 kart daha çekeceğim ama önce şunların bir yorumunu yapmak istiyorum sizlere. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir kendi ilişkinizle ilgili özel açılım da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Bana ulaşmak için WhatsApp ve Instagram adresimi kullanabilirsiniz. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili oğlaklar. Şimdi partnere gelirsek, partner bir duygu durumda bir karışıklıkla Mart ayına merhaba diyor. Yani bunu şöyle düşünmeyin. Size karşı sıkıntılı bir duygusu olduğunu düşünmeyin. Bundan bahsetmiyorum. Ama genel anlamda belki iş hayatıyla alakalı, işte okuyorsa okul hayatıyla alakalı, ailesel durumlarla alakalı Mart ayına biraz böyle inişli çıkışlı bir duygu durumla giriş yapıyor. Yani zaman zaman kendini arada kalmış hissedebilir. Örneğin iş konusunda kendini köşeye sıkışmış hissedebilir. Aile ilişkileri anlamında arada kalmış hissedebilir. Yani çok sağlıklı bir psikolojiyle Mart ayına maalesef ki merhaba demiyor o partneriniz sevgili oğlaklar. Ama sizinle alakalı bir problem yok. Size karşı duyguda durumda bir problem yok. Hatta bakın şunu da söyleyelim ki ilişkiniz Mart ayında level bile atlayabilir. Ne demektir bu? Yani bir flörtse sizin için şu anda içinde bulunduğunuz durum partnerle artık hani böyle kendinizi daha bir sevgili olduk biz gibi görmeye başlayabilirsiniz. Partner de aynı şekilde tabii ki size. Sevgililikse zaten uzun süredir birlikteyseniz artık böyle ciddi şeyler konuşulmaya başlanabilir. Ciddi adımlar bile atılabilir.
Evliyseniz zaten evlilikteki var olan sorunlar böyle kapatılıp yeni bir sayfa açmak isteyebilir partneriniz. Yani bu duygu karışıklığının sizinle bir ilgisi yok. Size karşı olan hisle, düşünceyle, yaklaşımla bir ilgisi yok. Sizin dışınızda var olan hayatıyla alakalı. Dediğim gibi iş hayatı olabilir, sosyal çevresi olabilir, aile hayatı olabilir, okuyorsa okuldaki sıkıntıları olabilir. Onu biraz böyle inişli çıkışlı bir enerjiye sokacak gibi görünüyor. Aynı zamanda bakın partneriniz gizli düşmanlarla da mücadele ediyor. Bu bence önemli bir ayrıntı. Neden önemli bir ayrıntı? Çünkü onun psikolojisinde ne olduğunu anlayamadığı, bir insanın iyi mi kötü mü yaklaştığını anlayamadığı bir süreçten geçecek olabilir. Belki de bu gelgitlerinin sebebi biraz bu gizli düşmanlıklarda olabilir gibi görünüyor sevgili oğlaklar. Şimdi 3 tane daha kart çekelim bakalım. Bu arada tabii ki bunun genel bir açılım olduğunda bakın sizlere hatırlatmak istiyorum. Ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Elbette ki %100 nokta atışı yapamayız. O sebeple şu anda beni dinleyen sevgili oğlaklar arasında hayır hiç benim partnerimi anlatmıyorsunuz diyenler de mutlaka vardır. Ender de olsa vardır. O sebeple zaten hep diyorum ki bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da takip alsınlar ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntı. Şimdi 3 tane daha kart çekiyorum. Bakın yine gizli düşmanlık. Bakın evet psikolojik olarak maalesef ki partneriniz gizli düşmanlıklar sebebiyle artık bunu net olarak söyleyebilirim tekrar bununla ilgili bir kart geldiği için. Gizli düşmanlıklar sebebiyle inişler çıkışlar yaşayacak. Onun örneğin iş hayatında çalışan bir bireyse bu yoluna bazı blokajlar çıkabilir ve bu blokajlar onu elbette ki psikolojik olarak dengesiz bir hale sokabilir. Ya da aile hayatında istemediği durumlarla karşılaşabilir. Bu durum onu mental olarak yorabilir. Ama tekrar ediyorum, bu dengesizliğin ya da bu inişin çıkışın, bu duygu durumundaki değişimlerin sizinle, size olan hissiyatıyla bir ilgisi yok. Zaten burada bakın diyor ki partner size gayet bağlı, düşkün. Aranızda bu arada tensel olarak da güzel bir çekim var. Cinsel olarak da güzel bir çekim var. Yani her anlamda, her koldan partneriniz sizinle alakalı hiçbir problem yaşamıyor maşallah diyelim. Ama sizin dışınızda olan bölümde ise dediğim gibi bazı sıkıntıları var. Bu durumda da elbette sizin ne yapmanız gerektiğine dair kartlarımı açacağım ama kişisel olarak da şunu söylemek isterim ki partnerden bir dengesiz bir laf mı duydunuz? Dengesiz bir tavır mı gördünüz? Bunu kişiselleştirmemenizi tavsiye ederim. Çünkü burada zaten duygusal olarak size karşı hiç kötü bir niyet beslemediği ortada. O sebeple belki biraz idare etmeniz gerekebilir. Şimdi bir de tarota soralım. Bakalım tarot bize nasıl bir öngörüde bulunacak. Siz ne yapmalısınız? Nasıl yaklaşmalısınız? Veya sizin beklentileriniz nedir? Bunun cevabını almak isteyeceğim. Lütfen yine kartlarıma konsantre olun sevgili oğlaklar. Ve yine en doğru rehberliği alabilmek adına sizin için kartlarımızı çekiyorum efendim. Evet, bakın şaşırtmadı beni. Neden şaşırtmadı? Çünkü duyguların karşılıklı olmasını beklerdim bu açılımda. Evet, duygularınız karşılıklı. Yani partner size karşı böyle olumluyken, böyle ılımlıyken, duygusal olarak bu kadar yüksekken sizin de böyle çıkmanız zaten gerekiyordu <laughs> diye düşünüyorum. Siz de aynı şekilde partnerinizi zaten hayatınızda önemli bir yere koymuşsunuz. Sizin için önemli bir yerde, önemli bir noktada gibi görünüyor. Fakat bazı konularda size haksızlık yaptığını düşünüyorsunuz. İşte bu noktada yapmanız gereken şey belki biraz anlayışlı davranmak olabilir. Dediğim gibi sevgili oğlaklar, çünkü partnerin birebir sizinle alakalı bir problemi, sıkıntısı asla ve asla yok. Aksine sizi yanında görmek ister. Her durumda, her koşulda ona destek olmanızı ister. Evet, bazı durumlarda bu kişiyi zorlayabiliyor. Bazı durumlarda karşımızdaki insan bu kadar inişli çıkışlı olduğunda yıpranabiliyoruz. Doğrudur. Belki de haksızlığa da uğradığınızı bu sebeple düşünüyorsunuz. Yani benim de sorunlarım var. Benim de senin dışında bir hayatım var. Bu dengesizliği ben hak etmiyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Böyle düşünmekte de belki de haklısınız ama duygusal olarak en azından bir sıkıntı olmadığını bilmenizi isterim sevgili oğlaklar. Bu anlamda şanslısınız. Siz de dediğim gibi onu önemli ve güzel bir yere zaten koymuşsunuz. Tek probleminiz ara ara haksızlığa mı uğruyorum? Ara ara kendimden çok mu ödün veriyorum? Bu adalet terazisinde bir yanlışlık mı var? Ben mi idare ediyorum? Ben idare ettiğim için mi bu ilişki devam ediyor? Ya da onun o dengesiz halini çekmek zorunda mıyım gibi düşüncelere ara ara kapılacaksınız gibi duruyor.
Ama duygular karşılıklı olduğu için, arada güzel bir bağ olduğu için bu duygudan da yüksek ihtimalle sıyrılacaksınızdır. Sevgili oğlaklar, bu arada bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Yapmış olduğum sevgi bağıyla alakalı sizlere bilgi vermek istiyorum efendim. Çok soruluyor çünkü. Birebir yaptığım kişisel bir çalışmadır. Çiftler arasındaki uyumu arttırmak, partnerin sizin üzerinize daha çok böyle düşmesini sağlamak adına yaptığımız bir çalışmadır. Büyü vesaire asla değil. Bunun altını özellikle çiziyorum. Tamamen bir meditasyon çalışması ve karşılığında çok güzel dönüşler aldığımız bir çalışma. Ben de ilgilenirim diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz bu konuyla alakalı sevgili Oğlak burçları. Son olarak sizin de tam yine bir Oğlak açılımı çıktı açıkçası. Gündeminiz bu durum haricinde parasal konularınız gibi duruyor, işiniz gibi duruyor. Tam Oğlak dememin amacını zaten eminim ki anlamışsınızdır. Oğlak burçları işlerinde çok verici, işleriyle alakalı çok çalışkan kişiler olduğu için yine gündeminiz aynı zamanda sizin de işiniz, parasal konularınız gibi duruyor. Kendinizi kötü hissetmemenizi naçizane tavsiye ederim. En azından bu açılımda, yani genel açılım olarak söylüyorum, tekrar altını çizerek duygu durumda hiçbir sıkıntı görünmüyor. Partneriniz size gayet seviyor ama bunu yansıtmayla alakalı Mart ayında biraz problemler yaşayabilir. Bu durumda size biraz acaba haksızlığa mı uğruyorum hissiyatını yaşatabilir. Elimden geldiğince size gördüklerimi yorumlamaya çalıştım sevgili oğlaklar. Dilerim ki bir faydam olabilmiştir. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için öncelikle her birinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyerek bir suçilisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.